Sana bütün nimetleri ihsan eden, gökyüzünden bize rızkımızı yeryüzüne indiren ve her şeyi ilmiyle, bilgisiyle çepeçevre kuşatan alemlerin Rabbinedir. Şimdi kıymetli insanlar, bir algı var, çok yanlış bir algı var. Hem Mehdi geleceğine inanıyor, hem de onun hakkında doğrudan ziyade, gerçek hakikatten ziyade ne olduğu belli olmayan bir takım bilgilerle Mehdi, kendine bir Mehdi portföyü, karakteri oluşturan insanlar var ve bu ne yazık ki bu yani bir varsa gelir bana hakikatleri sunarsa Allah'ın izniyle benim amacım zaten gerçektir. Ben zaten doğruyu istiyorum, cenneti istiyorum, kurtuluşu istiyorum. Zaten Allah'ın rızasını istiyorum. Gelirse neden kabul etmeyeyim? Doğruya göre hareket ederim diyen kişiler harici, bu kişiler Allah'ın izniyle doğruya yakın olanlardır. Hayır, gelirse illa şöyle olacak. Bunun özelliği şudur. Bunun haricinde bir tane şaşarsa kabul etmem. Böyle bir şey kesinlikle bir hiledir, bir tuzaktır. Zira Rabbimiz karakteri, profili Rabbimizin katındadır tam bilgisi ve o siz onu belli başlı ipuçlarından tanıdıktan sonra özellikle sözünden, özellikle Allah'ın izniyle ayetleri size açmasından, hikmet getirmesinden, kitabı okumasından, Allah'ın izniyle ihtilafa düştüğünüz konuları açmasından, yani ve çeşitli şekillerde işte o diğer hikmet üzerinden gelen haberlerle işte Allah Ahmet Aleyhisselam'ın soyundan, Ehli Beyt'ten, İbrahim ailesinden, işte nübüvvet mühründen, işte çeşitli şekillerde sima olarak, yüz olarak, boy olarak, fiziksel olarak 3 aşağı 5 yukarı böyle bir şey düşünebilirsiniz ama asla hayır şurasında şu olmazsa asla kabul etmem, şunu yapmasa asla kabul etmem. Zira bugün nice profiller insanlar kendileri uydurmuşlar. Sırf bunun sebebini de biliyorsunuz. İşte sırf kendi inandıkları bir insanı onun yerine koymak için. Sırf kendi işte grubuna kendi bağlı olduğu inancını farklı yerlerde şekillendirmek için, yani ön plana koymak için bir şeyler uyduran insanlar görürsünüz. Ve buna eğer ki bu yönde giderseniz asla gerçeği bulamazsınız. Ve bu gittiğiniz yol da sizi ne yazık ki çıkmaza sürükler. Bu Mehdi Mehdi'nin kim olduğunu Rabbi ona ihtiyacı olan bilgileri verir. Tıpkı Resuller gelmeden onların haberi vardır. Onlar ne ile geldiğini haber vermesi gibi. Şimdi Mehdi Resul değildir gibi bir saçmalık da var. Bununla Allah'ın izniyle bu videoyu da çok fazla uzatmadan kapatacağım. Allah'ın izniyle çok sık konuşacağız. Maksat doğru bilinen yanlışlar, ezberler, bloklar bir aralansın, bir sorgulansın, bir düşünülsün. Yani Resul değilse o zaman Mehdi diye bir şeye inanmanıza gerek yok. Yani eğer ki Allah'tan haber almıyorsa, <laughs> vahiy almıyorsa hiçbir surette hiçbir ehemmiyeti yoktur. Zira biz Allah Resulü, Resulleri haricinde hiç kimsenin imanına kefil değildir. Allah'a itaat, Resul'e itaattir. Ulul emre itaat edin ancak sizden olursa. Yani Allah'ın sen şimdi o zaman tabi olmana gerek yok. Ha var ha yok. Hiç önemli değil öyle biri. Öyle bir şey hiç, bunu inkar etmekle eşdeğerdir. Çünkü o zaman ona iman et, ona inanmaya, onunla mücadele etmeye, onun ardınca gitmeye lüzum yok. Yani o adam vahiy almıyorsa, Allah onu doğru yola ulaştırmıyorsa, Resul değilse, elçi değilse, ben niye gideyim ardına, ya beni cehenneme sürüklerse? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Bu bir. Bir de şu tezata bakar mısınız? Yani hem inanıyor, mesela inanmayanların içerisinde onlar da eğer ki gerçek geldiğini inkar ederse kendilerine yazık ederler ama gelmeden bir takım uydurmalarla inananlar ile bir takım uydurmalara kanıp inanmayanlar arasında çok fazla fark yok. Gerçek ise o ortaya çıktığında insanların tavrı o zaman neyse o zaman ortaya çıkacak. Yani Mehdi şu işi Allah'ın izniyle yapacak, şu Allah'ın ihsanıyla sayıyor işte şu İslam dünyasında uyanışı, Allah'ın izniyle birliği, Allah'ın izniyle büyük bir fetihle gelecek gibi bir takım. Evet, Allah'ın da bize müjde verdiği haberlere inanıyor. Ama Mehdi'nin peygamber, yani bizim dilimizde Allah'tan vahiy alan bir Resul olmadığına inanıyor. O halde sen daha bilmeden onu daha büyük bir yere koydun. O zaman sen haşa bir ilah konumuna düşürdün. Nasıl yapacak bunu bir adam? Allah yardım etmeden, yol göstermeden, vahiy vermeden nasıl yapacak bir kişi bunu? Bunun için ezberler, ezberler, ezberler. Allah'ın dini ezberlerle hiçbir alakası yok. Duyacağınız nice şeyde şaşıracaksınız. Evet, doğru ama sakın kesin bilgisini kavramadan hiçbir şey inkar noktasına gitmeyin. Bu kesinlikle Kur'an'ın aykırıdır. Kesin delil olmadan da nasıl inanç, Rabbimiz bizim hüküm, inanç noktasında hüküm vermememizi bizden bekliyorsa, kesin bilgi olmadan, kesin delile kavuşmadan inkar etmek de aynı şekilde zulümdür. Evet, bu konuda Mehdi ile alakalı eğer ki Meryem oğlu İsa Mesih, siz onun meyvesinden tanıyacaksınız. Yani sözünden, bir yalancılarla gerçek arasında söz, bir gerçekten bir uçurumdan düşen bir kimse ile O uçurumdan düşmeden önce sağlıklı hale kadar arada fark vardır. Ama siz eğer ki fıtratınızı bozmamışsanız, doğruyu kitabınızda ölçüyor ve tartıyor ve biliyorsanız tanırsınız. Yoksa tanımanız mümkün değil. Bizim aramızda Allah'ın kitabı hakemdir. İşte bu bundan daha iyi bir hakemlik hiç kimse bulamaz. Zaten hak geldiğinde batıl yıkılır, dağılır, yok olur, gider. Hiçbir surette tutunamaz. Kim haksa o Allah'ın izniyle üzere çıkar. Bu kadar yanlış yalancıların olmasını da zulüm olarak görmeyin. Evet, onlar gerçekte aldatıcılar, kendilerine zulüm yüklerler. İnsanları aldatanlar çok çok büyük, çok çok büyük bir azapla karşı karşıya kalacaklardır. Eğer halini düzeltip tövbe etmezlerse. Ama gerçekte Allah zorlukların içerisinde, yani krizden bir insanoğlu bugün iş adamları krizden fırsat çıkarmakla övünürler ya. Allah krizden fırsat çıkaranların en iyisidir. Bu da Allah'tan da iyi kimse yapamaz. Ve bu krizden Allah bugün Mehdi'yi layık olmayanlardan gizlemek, zalim, bugün Allah'ın düzenine uymayan, kendi uydurma düzenlerini icat edenlerden Allah kulunu, Resulünü esirgemek, bir zamana kadar saklamak için böyle bundan çok büyük bir rahmet bize önünü açıyor. Ama onlardan da inşallah gerçeği görüp anladığında halini düzeltenlere karşı Rabbimiz bağışlayıcıdır. Ama kim işittiği halde devam ederse, inkarda, ısrarda, inatta, işte onlara gerçekten elim çok şiddetli bir azap olduğunu Rabbimiz haber veriyor. Ve inşallah ki bekleyin, gözetin bu kanalda gerçekten Rabbimiz bu kanalı kuran ve yöneten bayanı, kalbi temiz, bütün kalbiyle Rabbine yönelen bayanı, küçüklüğünden beri Mehdi'yi tanımak ve onunla beraber yoldaş olmak üzere yetiştirdiğini çok kısa bir sohbetin ardında hemen ben fark ettim. Çok şükür o da fark etti. Şimdi Allah'ın izniyle ilk buradan çok büyük bir zaman Rabbimizin dilediği zaman haber alacaksınız. İnşallah birçok önyargıyı kıracağız. Sonra artık zaten açıktayım, birçok insan tanıyor belki binlerce. Ama o zaman gerçekten o kendini yığınla yolunu kaybetmiş bilmezlerden biri olmadığımı da inşallah daha iyi anlamış olacaksınız. Burada bir takım kalıpların yıkılması için, önyargıların yıkılması için bu Rabbimizin bize ihsanıdır, bir lütfudur. Bunun kadrini bilelim. Evet, çok çok büyük bir haberdir bu. Bu haberin zaten bu risaletin ismi büyük haberdir. Yani bu büyük haber, insanlar bunu anlamakta zorlanacaklardır. Zaten ilk görevimiz nasıl bütün Resuller uğraştıysa ilk risalet döneminde belli bir zorluklarla, bizim de bu insanların belli kalıplar, son peygamber geldi, bitti, olay kapandı gibi belli kalıpların Allah'ın izniyle bir süre üstünde konuşacağız. Onlar artık yıkılmaya başlandığı noktada işte gerçekte O beklenilen akım, beklenilen inanç, beklenilen gerçeği anlamı o zaman gerçekleşecek. İşte Firavun'un kavmini düşünün. Musa onlara geldiğinde oradaki iman eden kişi diyor Yusuf'tan sonra Allah asla bir daha yeryüzüne Resul göndermeyecek diye kesin iman ediyorlar. Kur'an bize söylüyor Mümin suresinde. Yani bundan dolayı da Musa Aleyhisselam'ın getirdiği o kadar büyük ayetleri hiç dikkate almıyorlar. Sakın size bir ayet, bir ibret, ayet nedir? İbret demektir. İbret konusu geldiğinde bunu görmezlikten gelmeyin. Bu Rabbimizin katında hiç hoş karşılanan bir şey değildir. Ama kim doğruya yönelirse Rabbimiz mağfiretiyle, merhametiyle onun derecesini inşallah arttıracaktır. Göklerin ve yerin sahibi, alemlerin Rabbi Allah her şeyi ilmiyle çepeçevre kuşatandır. Evet, haber verilen Allah'ın izniyle Mehdi Resulümüz geldi. Artık yakında daha iyi anlayacaksınız. Övgü, hakimiyet alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur.